Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi para ve kariyer hayatınızla alakalı bir açılım yapacağız, bakacağız. Bakalım para ve kariyer hayatınızda sizleri neler bekliyor. Bu açılımı çok seviyorsunuz, çok da talep ediyorsunuz benden sürekli. Yani çünkü hani çoğu aşktan ziyade para ve kariyer hayatını merak ediyor. Öyle bir süreçten geçiyor. O yüzden bizler de para ve kariyerle alakalı olası gidişata şöyle hep birlikte bir bakalım. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz enerjiler o andan itibaren geçerli olmuş olacak. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgileri almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Kanal bilgilerimiz de şöyle açıldığına göre açılımımıza böyle yavaştan bir başlayabiliriz arkadaşlar. Bakalım sizlere neler bekliyor, olası süreç nasıl işleyecek. Şimdi şöyle bakacak olduğum zaman para ve kariyer hayatınızla alakalı çok güzel gelişmeler söz konusu. Ama şöyle hani e, burada vermeniz gereken bir karar var ya da hani beklediğiniz bir haber var. Bu haber her neyse hani başta böyle olumsuzmuş gibi gelebilir veya olumluymuş gibi gözüküp daha sonradan olumsuz bir hale dönüşebilir. Ama burada her ne oluyorsa para ve kariyer hayatınızla alakalı ilahi adaletin de devrede olduğunu unutmayın. Yani ilahi adaletle dolu bir şekilde gerçekleşecek para ve kariyer hayatınız. Yani kim size haksızlık yapıyorsa muhtemelen onun karşılığını alacaktır. Kim sizin hani kuyunuzu kazıyorsa kendi kazdıkları kuyuya muhtemelen kendileri düşeceklerdir. Ya da tam sizin ayağınızı böyle hani kaydırdıklarını zannederken bir anda böyle hani e, sizler daha güzel iş teklifiyle falan karşılaşabilirsiniz. Burada bir fırsat var. Yani bu fırsat esasında çok güzel ama bir o kadar da çok korkutucu, böyle çok ürkütücü gibi gözükebilir. Yani burada değişip dönüşmesi gereken, artık bırakmanız gereken, vedalaşmanız gereken, hani geçmişten şöyle bir özgürleşmeniz gereken, arınmanız gereken, hani bitişle birlikte yepyeni bir sayfanın açılacağı bir e, durum, bir gündem söz konusu. Çünkü burada hani yaratım gücünüz çok yüksek. İlahi destek de sizden yana. İlahi adalet de destek veriyor. Yani kader sizden yana, şans sizden yana. Böyle çok güzel fırsatlar, çok güzel başlangıçlar yapacağınız bir sürecin içerisine girmişsiniz. Hani bu o kadar güzel bir şans ki yani belki hani bu para ve kariyer hayatınızla alakalı bu alacağınız bir terfi olabilir veya yeni bir iş teklifi olabilir veya beklediğiniz bir haber olabilir, bir atılım yapacağınız bir konu olabilir. Bu her neyse size beraberinde aşkı, sevgiyi, mutluluğu da e, birlikte getirecek. Yani bazılarınız böyle bir e, hamilelikle alakalı haber alabilirsiniz. Hani bir anda hamile kalıp böyle işi bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Ama emin olun bunun sonu çok aydınlık olacak. Yani bir bitiş var, o bitişle beraber yepyeni bir başlangıç var.
Ama şöyle de bir e, olaydan bahsediyor. Doğru zamanda doğru yerde olmakla alakalı bir e, durum var burada. Yani doğru zamanda doğru yerde olabilmeyi başarırsanız işte o zaman böyle şans kapıları, böyle fırsat yağmurları üzerinize üzerinize yağacak. Yani böyle kaçamayacaksınız. O şans gelip sizi sarıp sarmalayacak yani. Hedefe ulaşmanız an meselesi. Mutlu bir son olacak. Belki şehir ya da ülke ya da bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Bununla alakalı bir gündem söz konusu olabilir ama yani güzel olacak. Çok memnun kalacaksınız. Bu durum her neyse sizi gerçekten memnuniyet içerisinde bırakacak, gerçekten tatmin edecek. Yani burada biraz hani sizler eskiye bağlılık e, gösterdiğinizde bir evreden geçiyorsunuz. Hani çok gelenek göreneklerinizde böyle hani eskiye hani tutup kaldığınız bir e, dönemeç var burada. Hani istiyorsunuz ki illa böyle bir takım şeyler olsun, hani e, bir takım şeyler eskiden olduğu gibi ilerlesin ama siz yükselerek ilerlesin istiyorsunuz. Hayır, burada bir şeylerin değişip dönüşmesi gerekiyor. Bir, bir şeylerin yer değişmesi lazım. Yani doğru zamanda doğru yerde olmanız lazım. Hani dediğim gibi bakın şehir, ülke, yer değişimi yapabilirsiniz. Belki başta kötü bir şeymiş gibi gelebilir ama sonu çok aydınlık olacak. Yani güzel bir değişim, dönüşüm, güzel bir başlangıç var burada. Hani şer gibi görünen olay her neyse size aydınlık içerisinde geri gelecek. Buna çok dikkat edin. Akabinde bakalım şöyle para ve kariyer hayatınızda sizleri neler bekler, neler yaşanır. Akabinde şöyle baktığım zaman biraz içsel çalışma yapmak harekete geçmeden önce netleşmenize yardımcı olabilir demiş. Hangi işin ihtiyaçlarınıza en iyi şekilde hizmet edeceği konusunda biraz içgörü de kazanacaksınız. Yani burada iki iş arasında kalabilirsiniz. Ama bu hani eski işiniz değil de bu yeni işiniz çok hayır verecek size. Çok hayırlı gelecek. Yani paranız artacak, kariyerde yükselişler, zirveye çıkışlar başlayacak. Burada yani e, şu anki durumunuz amacınıza giden bir araç. Bunu bilmenizde fayda var. Yeni bir dünyaya yolculuk yapıyorsunuz. İlerledikçe keşiflerin de tadını çıkarmanız gereken bir süreç. İlerleyin, ilerlemekten korkmayın. İlla ki yani bu hani para ve kariyer hayatınızda inişler çıkışlar söz konusu olacaktır. Hani bazen dersiniz bir yüksek pozisyondasınızdır mesela. Hani pozisyonunuzu indirmiş olabilirler. Ama bu yani iniş çıkışlar çok normal. Hani bu dalgalanmalar çok normal. Çünkü burada dengeyi ve sabrı öğretiyor sistem size. Hani uğraştığınız bu iş hem ilerleme hem de durgunluk potansiyeline sahip. Bir süre daha gözlemleyin ancak hareket e, ancak gerekirse vazgeçmeyi de bir seçenek olarak görün demiş. Yani şu anda mevcut işiniz e, hem ilerleme hem de durgunluk potansiyeline sahip olduğu için bir süre daha gözlemleyin diyor kartlar. Ancak gerekirse vazgeçmeyi de bir seçenek olarak görün. Yani bu işinizde hani vaz da geçebilirsiniz. Çünkü vazgeçmeniz daha hayırlı bir işe geçmeniz açısından güzel fırsatları beraberinde getirecek. İnsanlar arasında köprüler kurun demiş kartlarım. Size yardımcı olabilecek kişilerle iletişime geçin. Çabalarınız sizi bir sonraki fırsata hazırlayacaktır diyor.
Engeller sadece aşılmak için değildir. Biraz dikkatli davranarak etraflarında da dolaşabilirsiniz. Olaylara farklı açıdan bakmak size fayda sağlayacak. Yani burada hani e, bir zorluk olabilir, bir sınav olabilir, bir direnç olabilir iş hayatınızla alakalı. Ama burada engelleriniz sadece aşılmak için değildir demiş. Biraz dikkatli davranarak etraflarında dolaşabilirsiniz. Yani olaylara farklı açıdan bakmak size gerçekten büyük fayda sağlayacak. Günaydın aşkım. Benim kızım uyanmış. Akabinde böyle yolculukla devam etmiş kartlarım. İş için yeni bir yere taşınabilir veya iş seyahatine çıkabilirsiniz diyor. Bak, dünyayı keşfetmek size başarılı olmanız için gereken deneyimi kazandıracak. Yani burada bir yolculuk var. Ya bu gerek içsel yolculuk olabilir. Hani gerek de böyle bir gerçekten bir yer değişimi olabilir. Çünkü iş için yeni bir yere taşınabilir veya iş seyahatine çıkabilirsiniz diyor kartlarım. Dünyayı keşfetmek size başarılı olmanız için gereken deneyimi kazandıracak. Yani burada korkusuzca ilerlemenizde, cesur adımlarla ilerlemenizde çok büyük faydalar var. Şuradan da bakalım neler söyleyecek. Verimli kabul demiş. Ne olduğunu veya olmadığını kabul et. Hani burada ne olduğunu veya ne olmadığını kabul et. Çünkü verimli bir kabul var. Yani kabule geçtiğin her şeyde verim var. İlk önce bir yani yaşadığın olayları bir kabule geç. Çünkü orada verim var, bolluk var, bereket var. Sonu güzel olur yani. Sezgi perileri demiş. Sezgilerini dinle, kendine güven. Cevaplar zaten senin içinde diyor. Ee, içinde her zaman bir çocuk vardır. Ona saygını sesini dinleyerek göster demiş. İçteki o küçük ses işte çok önemli. Yani içinizde her zaman bir çocuk var. Ona saygını hani sesini dinleyerek gösteriyor. İçinizdeki o çocuğu saygı duymanız lazım. O içinizdeki o çocuğa nasıl saygı duyarsınız? Onu dinleyerek. Hani ona saygını onun sesini dinleyerek göster demiş kartlarım. Ama sizlere bakalım. Sizlerin enerji durumları nasıl? Para ve kariyer hayatınızda sizler hani nasıl bir süreçtesiniz? Ne hissediyorsunuz? Biraz böyle kendinizi bulmak istediğiniz bir evre. Hani çok fazla mücadeleler var. Böyle çok dalgınsınız, çok düşüncelisiniz. Hani bu para konusu, kariyer konusu bir hayli sizi böyle hani galiba bunalttı, bir hayli yordu böyle. Hani yorgun olduğunuz bir süreç var burada. Evet, bunu kabul edebilirim. Yani çünkü diyorsunuz çok böyle hani mücadelem yüksek, çok hani böyle olayları hani kontrolü ele almak istiyorum ama bir yandan da kapana sıkışmış gibi hissediyorum diyorsunuz. Demek ki hani işle alakalı böyle çok fazla fedakarlık ettiğiniz bir süreç var. Ya çok fazla fedakarlık ettiniz ya da çok fazla fedakarlık edebileceğiniz bir sürecin içerisine girmiş bulunmaktasınız. İşte burada hani e, kartlar diyor ki kendini bulma aşaması. Hani biraz beklentilerini reddedebilirsin. Hani beklentilerini şöyle, hani çok böyle yüksek beklentiler kurma kendi kendine.
Olabilecek mevcut şartlar içerisinde hani bir tık üste çıkmaya çalış sadece. Çünkü burada mücadele çok yüksek. Biraz hani sen de istiyorsun insanlar, patronların, çalıştığın iş arkadaşların sana karşı vicdan ve merhametli olsun istiyorsun ama yani burada da sanki birileri böyle kontrolü ele alıp hani seni de kapana kıstırmış gibi böyle. Hani ya sen böyle kontrolü ele almak istedin, bu kontrolü sana vermediler ya da böyle hani gerçekten birileri seni hani kontrol etmeye çalışmış, seni kapana kısıktırmış. Senden çok fazla fedakarlık yapmanı bekliyorlar. İşte bu beklentileri birazcık hani reddetmen lazım. Biraz hani senin de ilk önce kendi kendine karşı biraz vicdanlı, biraz merhametli olman lazım. Hani o vicdanlı merhameti dışarıda aramak değil de kendine vermek en doğrusu. Yani burada hani e, sizler çok dalgınsınız, çok düşüncelisiniz. Ama kartlar da diyor ki kendi kendini kapana kısıktırma yani. Birilerinin hani gelip senin üzerine kontrol sağlamasına da izin verme dediği bir enerji var. Devam bakalım neler söyleyecek kartlar. Ya burada biraz kendinize de vicdanlı ve merhametli olun. Biraz fazla fedakarlık yapmaktan kaçının. Şöyle bir devam bakalım. Neler çıkacak. Şimdi akabinde şöyle para ve kariyer hayatınıza devam baktığım zaman e, uzun vadeli planlar yapabilirsiniz belki. Yani bir fırsat uzun vadeli bir kariyer hamlesine dönüşebilir diyor. Veya daha fazla para karşılığında bir işe bağlı kalmanız istenebilir. Hani mesela ne bileyim çıkmak istiyorsunuzdur, bir fırsat vardır, güzel bir iş fırsatınız vardır. Hani bu e, uzun vadeli bir kariyer hamlesidir ama hani sana patronun diyebilir, sana daha fazla para vereyim işte sen bu işte kal. Hani iş değişikliği yapma, hani bizimle çalışmaya devam et diyebilir. Ama burada bir taktik, bir strateji var işte. Buna dikkat et. Yani bir sonraki seviyeye ulaşmak için adım adım bir saldırı planına ihtiyacınız var. Zaten gitmek istediğiniz yerde olan birinden tavsiye alın. Mesela hani gitmek istediğiniz bir pozisyon varsa, gitmek istediğiniz bir iş yeri varsa, bir kariyer fırsatı varsa hani orada mevcut olan insanlarla alakalı bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Hani zaten gitmek istediğiniz yerde olan birinden bir tavsiye alabilirsiniz. Onu bir dinleyin bakalım ne söyleyecek. Şu anda hani her şey zamanlamayla ilgili, bu işi şu anda yapmanız gerekip gerekmediğini görmek için başka bir kart çekin demiş. Bu karta göre bir süre bekleyin veya farklı bir karar verin. Akabindeki kart da dış kuvvetlerle gelmiş. Bilinmeyen figürler gidişatı yönlendiriyor. Bu nedenle sonucu kontrol edemeyebilirsiniz. Fakat bu döngü yakında değişecek ve siz çok daha iyi olacaksınız.
Yani burada dış kuvvetlerin etkisi var. Hani sen diyorsun ki ben özgürleşmek istiyorum ama bilinmeyen figürler de böyle gidişatı yönlendiriyor. Yani senin bildiğin veyahut da bilmediğin insanlar gelip senin kaderini değiştiriyorlar. İşle alakalı, parayla, kariyerle alakalı. Yani tamam, bu döngü yakında değişecek. Sen çok daha iyi olacaksın. Ama birileri işte dediğim gibi sizi hani kontrol etmeye çalışıyor. Arka planda böyle kapana kısıkmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu tamamıyla dış kuvvetlerin etkisi. Yani birileri sizin böyle kaderinizi değiştirmenin peşinde böyle. Hani feda fazla fedakarlık istiyor işte. Hani fazla böyle kontrol sağlamak istiyor üzerinizde. Sizi kullanmak istiyorlar yani. Ee, ilahi güçler size gitmeniz gereken yolu gösteriyor demiş. Kaderinizin ve yaşam amacınızın bir başka parçasını keşfediyorsunuz. Yani çalıştığınız işin biraz hani kendi yaşam amacınızla da uyumlu olmasına özen gösterin. Hani çalıştığım iş yeri bana ne kadar keyif veriyor. Ben bu işe ne kadar kendime ait hissediyorum. Biraz böyle rehberlik de alabilirsiniz. Hani sıkıştığınız bir mevzu varsa para ve kariyerle alakalı. Buradan gelip benden blokaj çalışması alabilirsiniz veya herhangi bir rehberlik alabilirsiniz. Bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Yani burada bir rehberliğe ihtiyacınız var. Birinden bir akıl alın. Hani bu gerek e, gitmek istediğiniz yer, işte kendi dedi ya, gitmek istediğiniz yerde olan birinden tavsiye alabilirsiniz. Veya mevcut birinden bir akıl almak, bir akıl danışmak size çok iyi gelecek bu konuda. Yani bazen hani diyor ya bin tane şey bilsen de bir bilmeyene danış. Yani çok şey bilebilirsin ama bir bilmeyene danış sen. Hani birilerine bir danış, bir sor bakayım. Bir birinden akıl al. Bir farklı bir gözle, farklı bir pencereyle bak o anki bakış açına. Şimdi burada sizin için mükemmel olan işi bulmanın eşiğindesiniz. Sakın pes etmeyin diyor. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız işinizi büyütmek size mutluluk getirecek. Hani eğer kendi işinizse kendi işinizi biraz büyütmek size mutluluk getirebilir. Ama burada işte adım atmak çok önemli. Gitmeniz gereken yere ulaşmanın anahtarı harekete geçmektir. Öylece bekleyemezsiniz. Sıkıştığınız yerden kurtulmak ve yeni fırsatlar için bir adım atın demiş. Geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğinizi anlamak için zaman ayırın. Neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecektir. İş ortakları, ofisteki aşk ilişkileri ve iş arkadaşlarınızla iletişim şimdi öne çıkıyor demiş. Seçimlerinizi son derece dikkatli yapın. Yani burada ilişkilerinize dikkat etmeniz lazım. İş ortağı olabilirsiniz. Ofiste veya biriyle aşk ilişkisi içerisine girmiş olabilirsiniz. Veya iş arkadaşlarınızla iletişiminiz hani öne çıkabilir bu süreçte. Seçimlerinizi işte ona göre son derece dikkatli yapın. Hani iş arkadaşlarımı bırakmak istemiyorum, işte ne bileyim ya da hani aşık olduğum biri vardır iş yerine, onu bırakmak istemiyorum deyip de yerinde sayma diyor. Biraz adım at, biraz cesarete geçmeniz gereken bir evre. Yani her ne yapıyorsanız gitmeniz gereken yere ulaşmanın anahtarı biraz harekete geçmek. Biraz daha cesur adımlar atmak. Biraz daha evet hani bırakın birileri bencil desin. Hani sen yükselmek istiyorsan, adım atmak istiyorsan tamam atmak zorundasın. İş arkadaşın ne, ne düşünür veya iş ortağın ne düşünür? Ee, ofisteki aşkın seninle alakalı ne düşünür? Buradan bu kafadan bir çıkman lazım. Yani sen senin için en iyi olanı yapmak zorundasın. İcap ederse o değişikliği yapıp hani ilerlemek zorundasın. Çok fazla düşünmek e, zaman kaybettirebilir.
Ama bazen de hani geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğinizi anlamak için biraz zaman ayırmanız gerekebilir. Neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecek. Hani bir bakın neyi seviyorsunuz. Hani bu para ve kariyer hayatınızla alakalı bu işi mesela seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Sevmiyorsanız bir iş değişikliği yapın, bir adım atın, bir cesurca hamle yapın. Sonu çok güzel olacak. Hani biraz e, evet hani doğru zamanı bekleyebilirsiniz ama doğru zaman hani kime göre, neye göre? Yani doğru zaman bekleyerek gelmez. Bazen böyle adım atarak gelir. Bazen cesur hamleler yaparak gelir. O doğru zamanı sen yaratırsın. O zaman kendiliğinden sana gelmeyebilir bazen. Adım atman lazım, cesur olman lazım, ilerlemen lazım. O ne der, bu ne der, kim ne düşünür, bu kafadan biraz çıkman gerekiyor. Biraz daha şöyle devam bakalım. Sanki kolektif enerji biraz daha bir şey bilmek istiyor gibi geldi bana. Biraz daha hani bir şeyler duymak istiyorsunuz para ve kariyerle alakalı. Hemen şöyle bakalım başka neler söyler. Bakın başarı sizinle beraber. Burada çok güzel bir başarı var. Ödül var. Bakın hani çok güzel böyle hani fırsat kapıları da açılmış ya. Çok şanslısınız. Bu para ve kariyerle alakalı var ya, güzel bir şansın ortasındasınız ama siz böyle bunalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hani işinizde bunalmış hissedebilirsiniz. Yapmanız gereken çok iş var ve size olan talep de devamlı artıyor. Yani sağlıklı bir iş yaşam dengesine öncelik vermeniz sizi rahatlatacak demiş. Yani burada yaptığınız bu mevcut iş sizi gerçekten bunaltmış. Hani yapmanız gereken gerçekten çok iş var ve size olan talep devamlı artıyor yani. O yüzden sağlıklı bir iş yaşam dengesine öncelik vermeniz sizi rahatlatacaktır demiş. Çalışma programınızda ve gelirinizde daha fazla esnek, e, esneklik olmalı. Yani çalışma programınız ve gelirinizde daha fazla esneklik olmalı. Serbest çalışmak sizin için ideal olabilir. İzin almak zihninizi toparlamanıza yardımcı olacaktır diyor. İşte burada böyle yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, dikkat çeken bir işe ihtiyacınız var. Doğal bir aktör ve influencersanız demiş, şöhreti ve serveti kendinize çekiyorsunuz. Yani sizler zaten doğal bir aktör veya doğal bir influencer'sınız. Yani şöhreti ve serveti kendinize çekebilecek o güzel ilham, başarı, rehberlik zaten hani sizinle. Hani şansınız çok yüksek şu, şu süreçte. Ee, birlikte çalıştığınız kişilerle anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Rekabet söz konusuysa bunu oyununuzu geliştirme fırsatı olarak görün demiş. Yani çünkü burada öz kontrol şart. Bir anlaşmazlık var. Çünkü birlikte çalıştığınız kişilerle bir anlaşmazlık var. Ama kartlar da diyor ki rekabet söz konusuysa bunu hani oyununuzu geliştirme fırsatı olarak görün. Hani kendinizi geliştirmek için bir şans olarak görün. Çünkü niye? Hedefinize doğru yavaşça ilerliyorsunuz. Yavaş ve istikrarlı çalışma sürdürülebilir başarıya götürecek demiş. Hemen yapmanız gereken şeyleri sonraya ertelemeyi bırakmalısınız. Ertelemeyi bir bırakın. Çünkü istediğiniz iş şu anda ulaşılabilir olmayabilir. Size uygun bir fırsat beklerken geçici bir pozisyonu değerlendirebilirsiniz demiş.
Hani bir engel var, bir gizem, bir çözülmesi gereken bir olay var. Hani başarı, ödül, fırsat var ama bu başarıya, ödüle, fırsata giden de önünde bir engel var, bir kilit var. O kilidin açılması lazım. Bu kapının önünde bir anahtar var. Bu anahtarın açılması lazım. Çünkü istediğiniz iş şu anda hani ulaşılabilir olmayabilir bazılarınızda. Size uygun bir fırsatı beklerken geçici bir pozisyonu değerlendirebilirsiniz. Hani belki şu an içinde hani bulunduğunuz uygun bir e, fırsat bekliyorsunuzdur. Hani belki mevcut işinizi hani sevmiyorsunuz veya bunalmış gibi hissedebilirsiniz ama size uygun bir fırsatı beklerken de geçici bir pozisyonu değerlendirebilirsiniz. Hani geçici olarak hani boşta kalmamak, mevcut hani işinize biraz böyle hani e, yine üzerinize düşeni yapmak ama oradaki o esneklik payını kendinize vererek yapmak. Hani kendinizi çok yormadan o e, fırsatı değerlendirebilirsiniz ama bir sonraki hani fırsat kapısı açıldığı anda da oraya e, direkt hani kendinizi atmayı da ihmal etmeyin. Yani ilerleyin, ilerlemekten korkmayın. Hani şu anda geçici bir hani e, tıkanıklık olabilir hayatınızda ama o açılacak. İlerlemeyi seçtiğiniz yol size başarı ve refah getirecek. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Devam edin demiş. Bakın küçük adımlar ama büyük başarılar getirecek beraberinde. İlerlemeyi seçtiğiniz yol demiş size başarı ve refah getirecek. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Devam edin diyor kartlar. Çünkü niye? Böyle kapılar sizin için açılıyor. İş değiştirme, bir iş kurma veya yeni bir girişime yatırım yapma şansınız var. Şimdi tam zamanı. Hani şimdi bir şeyleri geçici olarak da olsa yapmaya çalışın. İdare etmek zorunda kaldığınız bir şeyler varsa idare etmeye çalışın ama o hani fırsat kapısı açıldığı an onun üzerine atlamaktan kendinizi çekmeyin. Ay yorgunum, ay bunaldım işte aman boş ver başka zaman bakarım, başka zaman fırsat değerlendiririm demeyin. Hemen yorgun bile olsanız o yeni bir iş fırsatı, yeni bir iş teklifi varsa hani ona e, direkt atılmanız lazım. Yaptığınız tüm işler beğeniliyor demiş. Ücret artışları, ikramiyeler ve refah geliyor. Bu şekilde devam edin ve devamlı kendinizi geliştirin. Çünkü burada hani biri e, demişti hani siz tam böyle iş değişimi yapmak isteyebilirsiniz. İşte mevcut benim işte hakkımı vermiyorlar, hakkımı yiyorlar diyebilirsiniz. İşte tam o esnada böyle hani e, siz işten böyle vazgeçmeyin. Yine son hırsınızla, son gücünüzle o mevcut işinize hani sahip çıkın. Bir e, yapmanız gereken şeyi bir gerçekleştirin ama kendinizi çok böyle tüketmeden, kendinizden böyle fazla fazla vermeden mesela. Zaten hani yaptığınız tüm işler beğeniliyor esasında. Çünkü beğenildiği için sizi birileri bırakmak istemiyor. Hani diyor başka yere gideceğine burada kal falan, tutmaya çalışıyor. Elin altında sizi kontrol altında tutmaya çalışıyor ama önünüzde çok güzel fırsatlar da var. Yeni bir iş teklifi, yeni bir adım, yeni bir şey, yani iş fırsatı var burada.
O yüzden yaptığınız tüm işler diyor beğeniliyor. Yani hani mevcut işinizde ücret artışı alabilirsiniz, ikramiye alabilirsiniz, refah geliyor çünkü. Bu şekilde devam edin ve devamlı kendinizi geliştirin. İşte buna dikkat edin. Ay yoruldum, ay pes ediyorum demeyin. Siz kendinizi geliştirmeye devam edin. Siz kendinizi geliştirdikçe zaten bu fırsat kapıları her gün daha da böyle bir tane bir tane açılmaya başlayacak. Hani küçük adımlar ama büyük e, başarıların kilidini açacak. Hani bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Sadece devam edin. Ara ara yorulabilirsin, ara ara hani tükenmiş hissedebilirsin, bunalmış hissedebilirsin. Bu çok normal. Ama özgürlük için hani e, birazcık buna ihtiyacınız var. Hani çalışma programınızda ve gelirinizde daha fazla esnek, esneklik olmak zorunda. Hani serbest çalışmak evet sizin için ideal olabilir. İzin almak zihninizi toparlamanıza yardımcı olacak. Çok bunalmış hissediyorsan izin al. Hani bir yani çalış bak şöyle bir durum var. Hani mevcut işine sahip çıkman lazım ama orada da kendini yıpratmadan bunu yapman lazım. Çünkü kendini yıprattığın, tükettiğin her şeyde sistem hani ne kadar o işi kendini tüketerek dört dörtlükle yapmış gibi olursan ol, sana orada emeğinin hakkını vermez. Kendini tükettiğin bir işte sana fırsat kapısı verilmez, ödül verilmez. Zaten iyisin. Zaten hani kendini göstermek için böyle hani ben iyiyim, ben başarılıyım diye insanları kendinin gözünün içine sokmak için böyle hani fazla fazla kendine ödün verme. Çok yorulduysan izin al. Yani biraz izin alıp kendini toparlaman gerekebilir. Bir gün, iki gün iki izin al. Hani biraz kendini toparla. Çok bunalmış hissediyorsan. Sonra yine devam edersin işine. Ha, mevcut işte hani biraz bunaldıysan ama hani izne gerek yok diyorsan, hani mevcut şu anda kaldığım yerden devam edebilirim, biraz daha götürebilirim diyorsan götürebilirsin. Çünkü burada da yaptığın iş hani artık e, senin üstlerin tarafından beğenilecek, senin ücretin artırılacak, ikramiye verilecek sana, hani bir refah da gelecek. Bunu hani bir refah geliyor. İster böyle ücret artışı olarak al, ister ikramiye olarak al. İstersen böyle hani çok bunaldıysan bir iki gün hani izin alarak mesela bunu hani kendine bir ödül vererek, biraz bir iki gün işten uzak kalarak hani bir ödül verebilirsin kendine. Sana her halükarda bir ödül gelecek. Ya hani izin ödülü gelecek ya böyle hani ikramiye para ödülü gelecek. Her halükarda bir refah artışı var burada. O refah artışı var ama hani istediğin iş eğer şu anda ulaşılabilir değilse bazılarınızda hani sana uygun bir iş fırsatı hani beklerken geçici bir pozisyonu değerlendirebilirsin. Ama adım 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 zaten hani fırsat kapıları senin için açılıyor. Birazcık burada hani e, sizin rehberlik al rehberlik al demesi oradan kaynaklı. Demek ki yani kolektif böyle üç, üçe, üçe dörde bölünmüş. üç dört parça enerji var burada. Birisi hani izin alması gereken grup, birisi çok tükenen bir grup, birisi fazla fazla fedakarlık yapan bir grup, birisi yani önüne yeni bir fırsat açılmış olan bir grup, birisi hani iş değişikliği yapacak olan bir grup. Yani burada e, bir işle alakalı gündeminiz varsa gelip bir e, açılım alabilirsiniz benden. İş, kariyer, para, para ve kariyerle alakalı. Gelip bir açılım yaptırabilirsiniz. Hani şu anda ne yapacağınızı bilmiyorsanız, kafanız gerçekten bu kadar karışıksa. Çünkü dört parça yani enerji üçe dörde bölündü. dört tane grup var yani burada.
O yüzden hangi gruba ait olduğunuzu hani rehberlik alarak daha net bulabilirsiniz. Biraz bu süreçte hani fikir almaya ihtiyacınız var. Tek başınıza hani karar vermek değil de, hani tek başınıza böyle adım atmak, tek başınıza hani hemen bir işi değiştirmek değil de biraz daha böyle hani gelip rehberlik alarak, biraz gözünüzün önünü görerek ilerlemekte fayda var. Yani her ne yapıyorsanız para ve kariyer hayatınızda biraz böyle şey yapın. Hani her ne oluyorsa hani daha garantici olun. Daha böyle elle tutulur, gözle görülür sonuçlar almaya odaklanın. Hani bu kadar bunalmışlığınız, bu kadar hani kendi kendinizden fazla fazla vermişliğinizin sizi tüketmesine de izin vermeyin. Yani burada çok güzel bir şans var, çok güzel bir ödül var. Ama işte hanginiz bu ödülü alacaksınız? İkramiye ve para olarak hanginiz izin olarak alacaksınız? Hanginiz yeni iş fırsatıyla karşı karşıya kalacaksınız? Hanginiz kendi işinizi kuracaksınız? Hanginiz hani mevcut işinizi değiştireceksiniz? Burada biraz hani kolektif enerji dörde bölündüğü için biraz bireysel bakıma ihtiyacınız var burada. Hani yine size uyan tarafları alın. Size muhakkak hani uyan tarafları olmuştur bu açılımın. Hani tekrardan dinleyerek hangi gruba ait olduğunuzu zaten kendi mevcut şartlarınızdan, kendi şu anki gidişatınızdan da az çok anlayabilirsiniz. Hani gerçekten işin içinden çıkamazsanız gelip bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz iş, para ve kariyerle alakalı. Şu anda açılım bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Yine güzel bir açılımdı. Böyle ödüllerin, fırsatların olduğu bir açılımdı. Bu ödüllerin, fırsatların sizin hayatınıza akmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.